Merhaba çocuklar. Bugün Çağrı ve babası süper kahramanlara yemekler yapıyor. Ne yapıyorsun Çağrı?
Ben bir şey yapacaktım ve hemen yapacağım.
Ne?
Durun bir işe hemen gerek.
Ne yapacaksın?
Sonic'li pasta.
Evet.
Sonic'li mi?
Evet tamam bunun aynısını yapmaya çalışacağım.
Sony, Sonic'i benzeteceksin. Çok güzel. Baban ne yapıyor?
Mavi vereyim mi sana?
Yok. Biraz daha maviye ihtiyacım.
Sonic rengi.
Biraz daha maviye ihtiyacım var.
Biraz daha mı var? E, al.
Birazdan birazdan.
Ha, ben biraz daha anladım usta. Şey, patron.
Baban ne iş yapıyor Çağrı?
Waffle yapmak.
Waffle mı yapıyor?
Evet.
Peki waffle'ın üstündekiler ne? Bana tarif eder misin?
Süsleme.
He?
Bunlar böğürtlen.
Süsleme.
Bu limon kabuğu. Bu kiraz.
Bu da yalan ver seni.
Evet o da yaban mersini.
Hmm.
Başka bir şey.
Bu waffle beyaz çikolatalı mı olmuş?
Ketçaplı. <laughs> Ketçaplı waffle yapalım mı?
Taş iğrenç.
Çok iğrenç olur değil mi? Tatlının üstüne ketçap.
Kim yiyecek waffle'ları?
Ben waffle yapacağım.
Waffle bizim dostlarımız yiyecek. Değil mi patron?
Evet ben waffle yapıyorum şimdi ama yuvarlak mini.
Bizim dostlarımızın adı neydi patron?
Dostların kim?
Süper kahramanlar.
Wow, onunla çok güzel waffle olur Çağrı. Çok güzel bir fikir.
Zaten biz sen gelmeden bile bunu yapıyoruz.
Öyle mi?
Hı.
Waffle'ın hamuru piştiğinde öyle oluyor, değil mi? Çok güzel oldu. Şimdi üstüne çilekler koyar mısın?
İşte.
Bence senin kahramanların çilekli seviyor olabilir.
Spiderman kırmızı sever normalde. Kaptan Amerika da mavi.
Mavi mi?
Evet.
Peki üstündeki meyveler nerede?
Ben şimdi az önce hazırladığım çilekleri koyuyorum yani elmaları. Kırmızı elma. İşte az önce kırmızı makarna istemişti vazgeçti.
Patron benim waffle'ım hazır olmuş mu?
Güzel.
Bir tane kırmızı makarna yapayım ben bunu. Dayanamadım ya.
Canı makarna mı istemiş kahramanların?
Hem de kırmızı sarı makarnalarımız var zaten. Sarı makarnayı Kaptan Amerika için yaptık. Şimdi bir tane de kırmızı makarna yapacağız. Örümcek adam için değil mi?
Evet.
Peki Çağrı waffle'ına başka ne koyacaksın?
Birazdan göreceğiz.
Birazdan göreceğiz mi?
Anne sen beni izler misin oradan?
İzliyorum. Peki Çağrı sen waffle'ı nasıl seversin?
Kırmızı şeklinde.
Kırmızı şeklinde. Yani ne, ne olmalı?
Siyah kırmızı severim.
Üstünde neler olmalı?
Ee, çilek olmuş.
Siyah dediğin galiba çikolata sos.
Çikolata sosu. Evet çikolata eriterek çikolata sosu yapıyorlar.
Evet, üstünde çilekler. Başka?
Başka bir şey de çikolata sosu ve çilek.
Ben muzlu da severim biliyor musun?
Ben
Bir de onun en üstüne de beyaz bir dondurma böyle koyabiliriz değil mi?
Evet ama Evet ama istemiyorum.
Vay, evet o da çok güzel olur. Sence seni izleyenler nasıl seviyormuş yorumlara yazsınlar değil mi?
Evet. Beni siz nasıl seviyorsunuz yorumlara yazın.
Evet. Peki peki başka ne seviyorsun sen?
Ve bu aynı video.
Sen sen nasıl makarna seviyorsun?
Yeşil makarna her türlü.
Yeşil mi?
Şaka mı yapıyor? Şaşırdın galiba.
Hayır her her renkli makarna.
Ama o hamurun birbirine yapışacak.
Yaşasın hazır. Örümcek adam bak senin makarnan da hazır. Uhu. Bak böyle
Örümcek Adam Galatasaray'da mı çağrı?
Aha.
sallayabiliyoruz. Evet tüm süper kahramanlar Galatasaraylı değil mi?
Kırmızı olan Galatasaray.
Çağrı waffle'ın nerede?
Bak. Baba nerede?
Buraya koyduk fırına atacağız işte. Usta şunu fırına atar mısın patron? Hadi fırına at.
Dur iki tane şey.
Hey örümcek adam omzundan al şu makarna pişireceğiz daha biz onları.
Örümcek adam yiyecek de bir şeyler.
Siz waffle'ın ekmeğini zaten pişirmediniz mi? Şimdi waffle'ları nereye pişiriyorsunuz anlamadım. Meyveler pişer mi?
Ne?
Meyveler pişmez.
Isıtacağız sıcak servis edeceğiz biz.
Evet sıcak servis.
Ey bu waffle biraz yenmez oldu galiba.
Hayır çok güzel.
Çıkın.
Makarnaları mı pişirseydiniz?
Makarna, makarnaları da pişireceğiz bak koyduk zaten tencereye. Haşlayacağız.
Haşlanıyor mu şu an?
Evet hadi koysana onu da aşağıya ocağa koy.
Diğer ocağı diğer ocağa koydum.
Harika. Bence artık waffle'ları çıkar.
Başka hmm, waffle'lar pişti.
Pişti. Aslında pişmemesi gerek. Bakalım süper kahramanlar bunu görünce ne diyecekler?
Kırmızı makarna ne yiyeceği belli olmaz.
Sence önce ne yiyecekler?
Au, tabii de makarna.
Süper kahraman makarnaları kurtarmaya mı gidiyor?
Hayır.
Yemeğe mi?
Spiderman bir Galiba rengini çekseydi.
Öyle mi? Onun için mi yiyor?
Kırmızı.
Güzel olmuş mu Spider-Man?
Daha yemedim.
Yemedin mi?
Evet.
Aşağıya otur da ye. Evet, masaya oturabilirsin. Evet, evet. Şimdi söyle nasıl olmuş Spider-Man?
Çok güzel. Çok
Eyvah, waffle'ların üstüne düştün.
ezilmedi.
Uçmasan, otursan daha iyi olmaz mı?
Bu uçmuyorum ben.
Ne yapıyorsun?
Nöp, nöp, nöp.
Yedi.
Yedin mi? Sıra waffle'ında. Çağrı'nın yaptığı waffle'ı mı yemek istersin yoksa babasının yaptığı waffle'ı mı?
Kırmızıya. Çünkü sevdim.
Ya o nasıl waffle yemek öyle? Spider-Man. İçine mi düştün?
Ya.
Nasıl yiyorsun öyle peki?
Ağzım yok yani yiyebilirim.
Nasıl yani?
Maskemi açtım yani.
Ha, o yüzden kimse seni görmesin diye mi öyle yiyorsun? Hey o da ne? Pastaların yanına bir salyangoz mu gelmiş?
Hayır. Bu onların e, kırmızı makarna çıkardığı kutu.
Ha makarna kutusu. Çocuklar için eğlenceli bir makarna kutusu yapmışlar ya.
O çocuklar için dedim içinde makarna çıkıyor.
Öyle mi?
Evet, ilerleyin.
Şimdi sırada mavi bir waffle var. Mavi waffle kim yiyecek?
Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika. Şu an uyuyor galiba Kaptan Amerika. Waffle sırasının kendisine gelmesini bekliyor. Waffle makinene bayıldım.
Çocuklar yeşil ama waffle makinesi.
Evet. Hamurların yere düşüyorlar. Evet. Bak benim bir fikrim var. Şunu şöyle keselim mi?
Ne?
Şöyle.
Ya hayır. Bir şey yapacağım ben buna.
Aa waffle'a kenar mı yapıyorsun?
Babam başka waffle, başka waffle yaptı.
Aman tanrım çok güzel olmuş mavi mavi ekmek.
Çok
Mavi hamuru.
mavi hamur.
Evet. Mavi waffle ekmeği yapmış.
Peki o kırmızı ne?
Ana.
Kenarı mı yoksa süs kenarı mı?
Sosu.
Hayır.
Nesi?
Süslemesi.
Süslemesi. Sen sadece waffle ekmeğinin üstüne süs koyarak seviyorsun galiba Çağrı.
Evet.
E hiç meyve koymadın. Kim yiyecek o waffle'ı?
Babam.
Kaptan Amerika.
Babam babam. Kaptan Amerika şap. Şey.
Kaptan Amerika senin renklerinde yaptı Çağrı pastayı. Beğendin mi?
Evet. Al.
Afiyet olsun. Çağrı beni bu halde bırakmasaydın keşke.
Sana bir şey daha yaparım. Kaptan Amerika yiyebilir miyim?
Ne yapacaksın bana?
Kanlarım yemiyor.
Bana ne yapacaksın Çağrı?
Başka şurada bir şey var. Waffle da var.
Evet orada da boş bir waffle gördüm çünkü ben doymadım mı? Beni oraya götürür müsün acaba?
Annem nem nem
Hı
Değil.
Ya ben burada bir salyangoz görüyorum. Bu ne?
O kutu kutu.
Nasıl bir kutu?
Bak şimdi. Sen yatarken gör.
Oyuncak kutusu mu?
Oyuncak kutusu değil. Açar mısın şunu anne?
Bunu açmamıza gerek yok ki.
Açabilirsin.
Açabiliriz ama gerek var mı ki?
Var.
Bunun içinden makarna çıkmış. Çağrı öyle diyor.
Ama aslında bu rengarenk sakız kutusu.
Öyle mi?
Rengarenk sakız kutusu.
Peki oradaki Sonic ne yapıyor? O da mı mak- şey bekliyor waffle?
Hayır.
Ne bekliyor?
Bu oyuncak.
Oyuncak mı? Peki seni seni göremiyoruz.
Gerçek mi sandı anne?
Bakın.
Oyun hamurlarıyla çok güzel oyunlar oynuyoruz. Bir dahaki oyunumuzda görüşmek üzere değil mi Çağrı? Görüşürüz.
Görüşürüz.